Sayısı beş oldu. beş kişi bu yangında.
Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi benzin yakıt ikmali yapın işareti çıktı. Yani o işaret da birkaç kilometre önce çıktı. Yani bundan sonra yedek depo var mı onu bilmiyorum da yetmiş seksen kilometre gittim ben. Yani yolda falan kalmadım yani. Gidiyor. Yani tam olarak ne kadar gideceğini söylemiyor. Yaklaşık yetmiş kilometre la benzin yakıt lambası yandıktan sonra yetmiş kilometre rahatlıkla gidebilir. Yani yolda kalırım falan hemen diye düşünmeyin. Belki de yüz gider. Onu denemedim. E tabi bir bidon falan olsa elimizde onu deneyebiliriz de. E, dibe kadar bitirmemek lazım benzini. O zaman benzin pompasına zarar veriyormuş dibe kadar inince. Şu bir tıkırtı var. Ona bakayım. Şimdi anahtar cebimde olduğu için.
Anahtarı cebimde unutuyorum. Araçtan indiğim anda uyarı veriyor. Yani araç çalışır durumda. Nereye gidiyorsun diye. Bak şimdi ondan sonra da kendini korumaya alıyor, istop ediyor. Yani buralar aşırı çam ağacı olduğu için inanılmaz bir polen var. Yani <clears throat> nefes darlığı olanlara Allah yardımcısı olsun. Yağmur falan yağdığı zaman resmen yollar yeşil akıyor böyle, yani yeşil. O tıkırtı ne ki? Bir kavanoz bir şey mi var?
Yok.
Aa,
Şu tıkırtılarla uğraşma artık ya.
yani şu tıkırtılarla uğraşıyorum işte, sevmiyorum tıkırtı.
Bırak tıkırdasın.
Sonra
Öyle.
araçta bir tıkırtı sesi var diyorlar. O araçla alakası yok.
Bizim koyduğumuz eşyalarla alakası var.
Evet, araçta bir sürü eşya var. Biz öyle evimizde yer olmadığı için
<laughs> Araca mı koyuyoruz?
bir e, araçta dolaştırıyoruz eşyaları. E tabii yani şimdi orada bir sürü şey var. Yani bir yere giderken evden alınır onlar, araca konulur da biz sürekli araçta plastik masa, piknik sandalyeleri, bir sürü şey araçta dolanıyor. Neyse. Yok ya, böyle gidemem ki ben. Ne ki öyle takır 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 kavanoz bu ya.
Kavanoz yok arabada. Hadi git bak bakalım neymiş. Evet o.
Şu bakalım. Bakalım bakalım şimdi. Dörtlü yanarken sinyal verdiğimde o yöne sinyali veriyor. Yani dörtlüyü kapatıyor kendiliğinden. Sonra dörtlüyü kapatmamı istiyor. O sistem çok güzel. Yani onu beğeniyorum. Çünkü daha önceki araçlarda dörtlü yanarken sinyal veriyordum, değişmiyordu. Dörtlü devam ediyordu. Yani yola çıkacağım zaman arkadan gelen anlamıyordu senin sinyal verdiğini, dörtlüğün yanıyor zannediyordu. Yani güzel özellikleri var canım. Her zaman söylediğimiz gibi yine arkadaş sormuş, biri araçta memnun musun diye. Evet, memnunum. Araçla ilgili bir sıkıntım yok. Yani şimdilik daha değiştirmeyi düşünmüyorum.
Evet. kırk üç kırk dört lira.
Kara camı silmesin.
Yoğun bir ekibin e, çıktığını, bir itfaiye ekibinin daha çıktığını görüyoruz.
Eh be ya.
Seni bir yıldız gibi bulacağım.
Hastalığı sizin de
Kolay ulaşılır. En
Yanıldı.
Bu ne?
Saçma. Evet. bin liraya yirmi iki litre dört yüz seksen gram. kırk dört kırk dokuz kuruş. kırk dört lira kırk dokuz kuruş benzin. bin liraya yirmi iki litre. üç yüz on bir kilometre gider diyor. Yani üç üç buçuk yakıyor kilometrede. Yakıt olarak çok değil. Arkadaşlar yani çok yakıyor araç falan diye böyle bir söylenti var. Benzinli araç zaten çok yakar. Dizel araç çok yakmaz. Benzinli araç, bir de turbo benzinli bu. Çok gider, çok yakar. Çok basarsan gaza. Normal gittiğin zaman normal yakar. Yani Ford Puma vardı, bin motor. O da buna yakın yakıyordu yani. Babamda Qashqai var. O da bunun kadar yakıyor. Yani aralarında fark yok yani. Ha, az yakan araç var tabii ki. Yani dizeller az yakar. Clio az yakar. Citroen az yakar. Peugeot az yakar. Ama bunun gibi gider mi? Tabii ki gitmez.
Bunda motor sesi geliyor ama motor sesi ciğerden geliyor. Diğeri zorlandığı için geliyor. Bağırıyor, araç gitmiyor. Yani Peugeot vardı. Peugeot'u beş bin sekiz vardı yani. Gaza basıyorduk, bağırıyor, araç gitmiyor. Bu öyle değil ki, ben gaza bastığım sürece daha patinaj çekerek gidiyor yani. O yüzden gitsin, yaksın. Sıkıntı yok. Yeter ki gitsin. O da yediğinin hakkını veriyor yani. Öyle bedavadan yakmıyor yani. Gidiyor ki yakıyor. Arkadaşım biri çok güzel söylemiş. Yani benzinli araç. Ayağının altında yumurta varmış gibi pedala basacaksın eğer yakmasını istemiyorsan. Ha. Yaksın ya ben arkasına dururum diyorsan keyfine doyulmaz yani. Bastın mı spor araç gibi gidiyor yani. Bir de normal modda yani, daha spor moda almadık yani. Gerek de yok yani. Bu lastikler, bu araçtaki cüsse öyle kolay kolay frenle durmaz yani kısa mesafede. Yani gittiği gibi durmadığı belli birçok kazadan. Servise gittiğim zaman içim parçalandı yani vuruk araçları görünce. İnsan tabii, ben de öyleydim yani, sıfır aldığım zaman bunu servisten o bir hafta on gün aracı böyle merakla da almışım ya. Basıyorum böyle, keyfini tadını çıkarıyorum böyle, çok güzel diyorum. Sürekli basıyorum gaza. İşte o arada olan oluyor. Yani vurunca anlıyorsun ki ah diyorsun, keşke yapmasaydım. Ah keşke yavaş gitseydim de sürekli gitseydim.
Hani bu kamu spotları var ya, yavaş gitsen ölür müsün diye. Doğru. Yavaş gitsen ölmezsin. En fazla vurursun bir yere. Araçta hasar olur, maddi hasar olur. Burnun kanamadan çıkar ama diğer türlü Allah korusun. Yani beş bin on bir kilometre olmuş. Daha bir uzun yol yapamadık araçla. İstediğimiz gibi şöyle. Nasip olmuyor. Acelesi de yok. Bak, arkadan hızlı geliyor araç. Fren yapıyor. Yani hemen dörtleri açıyor. Uyarıyor hem onu hem bizi. Araç geliyor diyor bana. Dikkatli ol diyor. Ona da diyor çok yaklaşıyorsun bak. Fren mesafesini koru. Yani bir arkadaş sormuş güncelleme var mı diye araçla ilgili. Arkadaşlar bir yerde tek tük videolar görüyorum. Yani onları serviste mi bir, bir yerde mi bir güncelleme yapı, yapıyor arkadaşlar, onu açıklamalarda yazmamışlar. Yani şu ekranlara falan bir güncelleme gelse de artık radyonun kanalları yok. Herhangi bir Android Auto'ya ulaşılmıyor falan. Yani biraz şu ekranlar değişse yani. Şimdi üç D şöyle kapıyı açtım.
Hemen kapıyı gösteriyor. Şuradan bagajı açıyorum. Oo, kamera da yukarı kalkıyor. Bagajda ya. Kapatıyorum. Bak. Evet. Çok güzel ya. Oyuncak gibi yani. Şimdi bak. Yeşil. Az hareket ediyorum. Ee, bak şimdi. Teker değdi. Neredeyse. Neredeyse değil. Değmiş. Onu görmüyor. Bak. Onu görmüyor. Onu nereden görürüz? Şöyle yaptık. Evet. Pardon. Yok. Yani değmiş ona, anca buradan bu şekilde görebiliyorsun. Ş- Şöyle yapalım. Camı açtım. Camı göstermedi. Sunroof'u gösteriyor. Ama evet. Sunroof'u gösterdi açık. Burada da gösteriyor. Ama camlar açık şu anda. Camları göstermedi. Kapatıyorum. Herhangi bir hareket yok. Sunroof'u biraz daha açıyorum. Bakalım. Evet, o kadar gösteriyor. Yani tam olarak sunroof yukarı kalkmış şekilde göstermiyor o da.
Evet. Camı aç. Açılmıyor. Buradan kapatmışım ben onu da ondan. Şu anda tamam. Aç. Evet. Tamam. Arkadaşlar teşekkür ederim. Abone olup yorum yaparsınız. Sevinirim. Allah'a emanet olun. Herkese kazasız belasız sürüşler diliyorum.